Çantasını bende stres oluşturmaya çalışıyorsun şu anda.
Ben anladım.
<laughs> Ben anladım diyerek.
<laughs> Ben gerçekten anladım.
Çantasını aldı ama sağdaki çocuk daha çok şaşırmış gibi yani. Allah Allah, hiç tahmin edemedim yani.
Bence kızın bir engeli var.
Hmm, doğru lan, ön- önü dönük. Bak harbiden ha.
Ha, o çocuk da telefonunu da şey yapmış. Telefonunu da çalmışlar lan. <laughs>
<laughs> O bunlar tam yan kesiciymiş lan, hiç fark edemedik. Telefonu da almışlar. Ama görme engelli de olsan arkan hep arkandadır. Kız görme engelli değil. Arkada diyor bir şey oluyor diyor. Bir
Arkada ha, evlenme teklif ediyor.
o evlilik teklifini buna yaptırtıyorlar.
Ama bu çok ayıp değil mi ya?
Bu ama öyle hemen bir aileye karar verdiler burada yani.
Bunları birbirlerine takarlar geri ya.
Olabilir. Tutup geri yürütüp birbirine tak.
Günümüz ilişkilerini anlatmak adına.
Hmm, deneysel sanat TikTok'u kanka bu.
Şak diye aldı.
Çok sıkıcı. De hiç sarmadı.
<laughs>
<laughs>
Abi kaç saat izledik yani bunu? Kaç saniye izledik?
yirmi saniye TikTok abi. Yürü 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 yürü.
<laughs> Ne tekme var ne bir şey var. Ne geri çekme var.
Boyun kıran yok.
<laughs> Boyun kıran yok bir şey yok.
Bu kadar kötü insanlar ben görmedim ya.
Harbiden.
Baksana bak bak şerefsizlere bak.
Yam yam ya bunlar. Özellikle şu.
Elini melini birbirine sürttü. Evet evet.
Kolay alt etti ama ya.
Biz şeyiz yani tacizciyiz. Fakat böyle bir ahlaki çizgimiz var. Kusura bakma abi deyip çeker gideriz yani.
<laughs> Gel oyun oynayalım diyecek.
<laughs> Kardeş,
Oyuna gidince çalacak birisi kızı.
kardeş gel birlikte dilenelim.
<laughs>
<laughs> Ha şeymiş.
Hmm. Mafyatik kulaklarını çektiriyor lan.
Amateksi ayakhumbaza.
Ama kadınına
Şey zaten bir TikToker eğiliyorsa bak en başta eğiliyorlardı. Niye? Mafya vardı orada. Sonra mafya niye eğildi abi? Çünkü orada bir kadın var.
bir kadın.
Eğer susarım demiş. Bir TikToker kadını için boyun kırar, uçan tekme yer. <laughs> Neydi lan?
Ama, ama
Sen, sen çok iyi boksör olabilirsin ama benim otuz tane satranç madalyam var. Bunlar mı sana sataşanlar?
<laughs> güzel bir tekme gelecek gibi ya.
<laughs> Harbiden ha. İki ayağıyla da tekme atabilir şu an.
Şak diye ya.
Ya dönüş çok güzel değil miydi? Hani diğeri nerede? <laughs>
Ama burada bir kötülük kazandı büyük ihtimalle.
Ama çocuğun bir kötülüğü yoktu ki ya onu.
Yok, kadına bir şey yapmışlar demek ki.
Yani ön yargılısın belki de. Gerçi diğer çocuk da iyiydi. Diğer çocuğu dövdüler.
<laughs>
<laughs> Diğer çocuğun da bir günahı yoktu ya.
Diğer çocuğu da dövdüler.